Getir. Çabuk getir. Getir annem çok buraya. Buraya getir, getir, getir. Getir. Hadi. Getir anneciğim. Getir onu, al getir. Al getir kızım. Kote, hadi getir. Getir oynayalım. Getir annem. Hadi kızım getir. Zil çaldı, dikkati dağılıyor tabii. Getir kızım. Aferin kızıma. Kaldı orada kaldı. Kote, yoruldun mu? Aferin benim bebeğime. Getir anneye bakalım. Getir kızım. Getir buraya. Getir buraya. Hı, tıktın oraya. Getiremedin mi? Gel. Seni yiyeceğim ya, yiyeceğim seni ya. Allah'ım beni ısırdı, beni ısırdı, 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 beni ısırdı, ısırdı.